Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ormanda 99 gece oynayacağız. Evet. Sizin için tek gireceğim. Yeni bir güncelleme gelmiş. Yanlış duymadıysam. Kurtları, ayıları, mamutları eğitebiliyormuşuz. Tavşana bile eğitebiliyormuşuz. Bugün onun için gelmedik ama. Normal video için geldik. Hem onun için hem de video için. Evet. Başladık şimdi. Arkadaşlar ben ünlü olmak için neler çaba veriyorum görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İsteyen beni ekleyebilir. Burada açıkta adım. Şöyle kömürü de alırım. Kömürle bir tane odun yükseltiyor ya zaten. Dur bekleyin arkadaşlar. Üçüncü seviyeye getirince direktmen öğütücüyü atacağız. Bu arada şu flütü almayı unuttuk. Eve gideceğim şimdi. Şunları bir keseyim. Şunlar kesik dursun burada. Çünkü şimdi oradan, şimdi buradan şey çıkar falan. Kurt var mı? Yok. Rahatız. Hadi be, bir tane daha sandalye çıksaydı ya. Güzel olurdu. Oo, bu evde çok şey var. Tam bunu aldık. Tam dönüşe geleceğim. Bakın arkadaşlar. Hop. Açtık buraya. Ananı varmış. Köpke varmış. Aşımada ah, ya. Onu niye bıraktım?
Kuçu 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 git oradan. Git oradan. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Gelme. Heh, tamam. Ballı hocam. Teşekkürler Ballı hocam beni bıraktığın için. Ateş nerede lan? Heh. Çektim ona perde. İnan tutuldum. Tutuldum. Ne? Ne? Niye? Videodayım, hayır. Hayır. Anne videodayım. Anne ses gelmesin diye oynuyorum. Hayır. Hop hop tamam. Yeter bu bize ya. Eski yatak. Hop yaptık. Şimdi bir 6 tane alalım. Birazcık daha gelişeceğim. Kurt şey yapacağım. Git lan. Yere bak ya. İlk gece gelmiyor bu arada. Bunu biliyorsunuzdur. İlla ki bilmeyen yoktur. 6 tane. Yani tezgah. Ballo. Aa! Dur bekle, hayatta yok ya. Olmaz ki. Bir şey deneyecektim, olmaz. Bak. Şu kurdu yesem. Yok, olmaz. O yeni bir ev mi lan? Yoksa oraya girdik mi? Evet, girmişiz. O saç metal. Bundan aldık. Kömür. Aç cebe. Aslında buraya hiç girmeseydik ya. Oo, orada bir sürü demir var. Bir kömür var. Mükemmel olur. Tabii ki şu yengeç. <gasps> Ananı. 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 Kaç kaç. Konuşamadım lan. Tavuğumu keseceğim. Hatta tavuk mu ne? Yok, tavşan keseceğim işte. Tavşan öne çıkması için.
Çiğ çiğ yek ya şunu. Nam nam nam. Bırak şunu. Al bunu. Tamam gidiyoruz. Bak yerinde dur. Heh. İyi çuval. İyi çuval aldık. Lan bunu buraya atacaktık değil mi lan? Doğru ya. Doğru. Yanlışlıkla oraya attık. Neyse ya bir şey olmaz. Hop normal yatağı da yaptık. Şimdiden iki yatağımız oldu. Kurt kürt de çıkarsa var ya mükemmel olur. Ben hep böyle videolarda şanslı oluyorum. Al sana şans işte. Şans abi. Kes lan şunu. Kes lan kes kes kes. Ballı hocam ballı hocam. Baksana 100 tane tavşan ayağı çıkacak. Gazete bandaj. Aldık onu da. Ben hep bandaja gazete diyorum ya. Yemin ediyorum ne diyorum. Hop vur vur vur. Vur babisko. Vur babisko. Tamam. Vurduk. Biftek çıktı. Ananı öleceğim. Yeme yeme. Aşınma de. Nam nam. Yemiyorum ben. Hop. Bu bifteği yemeyeceğim. Toplayacağım. Kurtları biftekle şey yapıyoruz o yüzden. Hatta yiyeceğim lan. Dayanamayayım. Attık lok diye. Tamam bir tane daha kömür vardı. Tamam. Kömür bulunca da hakkını veriyoruz ha. Kaç tane var? Tamam. Güneş kadranı. Harita planı yap. Güneş kadranı yap. Ya ne diye yer veriyorsunuz oğlum? Yer vermeyin lan daha iyi. Kayıp çocuk nerede? Bakalım. Ya çok da uzakta değil ya. Neyse gideriz.
Var ya, geldiği gibi basacağım abi. Eski radyo at. Oo, mükemmel şans. Şans bizim mi abi? Gel lan buraya. Kurtişko. Kürdistan. Kürdistan. Dın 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 dın. At bunu. Büfteyi de at. Tamam. En sona koydum. Bifteyi unutmayalım. Hop. Çık çık. Bak onları yakmayacağım. Blik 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 blik. Bunları yiyebilirim. Nam. Namladık bunları. Evet. Şura mı yapayım yoksa başka bir şey mi yapayım? Yok, yapalım. Yapabiliyor muyuz mu? Yok. Pusula yapmayı unuttuk. Hop. Yaptık. Savunma planı yapmayı unuttuk. Hop. Yap. Hop. Hepsinden de keskin tel çıkıyormuş dedim. Mükemmel benim için. Şimdiden 6. gün oldu ya. Acaba ne zaman edeceğim? Onu düşünmeye karar veriyorum. İlk önce direktmen bulalım birazcık daha şey. Ondan sonra eğitmeye başlayacağız. Bu arada bana bir iyi balta çıksa mükemmel olur. Harbi diyorum ha. Köpekleri kesmekte, yani kurtları kesmekte daha çok iyi olur. Bak şunu aldık. Buradan bir iyi balta çıksın be. Veya tüfek. İkisinden birisi. İkisi de iyi olur. İyi çuval benim neyime yarayacak? Aldık. Hop. Gel lan buraya. Senden korkmuyorum lan. Benim sadece Allah'tan korkum var. Hop, bunu da kestik. Tamam. Hop. At cebe, at cebe, hop. Bas bas bas. Bas bas bas. Bıdink bıdink. Tamam. Yedik. Hop, bunu da şuraya koyalım. Tamam. Bu üçünü de şuraya, şuraya. Oo. Bayağı bir lazımdı zaten. Dondurucu yapalım. Gelin. Yaptık dondurucuyu.
Buraya bakmış mıydık? Bakmışız. Bak orada deniyorlar, orada duruyor. Pardon arkadaşlar küfür ettiğim için. Özür dilerim de tam bir şeyler yani. Dedirtmesinler yani. Bak. Şunu ben böyle çeksem. Gel lan buraya. Aa, bunu ben öldürürüm. Aa, bu gerizekalı da geliyor. Aa, buraya çıkmayalım, buraya çıkmayalım. Birazcık daha ileriye çıkacağız. Onunu bu vurabiliyordu lan, doğru ya. Gel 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 gel. Şimdi bir U dönüş yapalım. Hemen uzaklaşalım bunlardan. Hemen uzaklaş. Tamam o. O orada kaldı. O orada kaldı. Ben onu hallettim. Tamam. O da orada kaldı. Yemin ediyorum ben neyim ya. Ben neyim abi. Bak yanımda doğarsa yemin ediyorum döverim. Parçalarım oyunu. Al bandajı. Boş ver ya, zaten bandajımız var. Kurt burada mı hala duruyor? Gel lan. Gel lan. Şevşenko. Yerim ya bunun etini. Nam yapalım. Bandaj. Hayır lan, bırakma bırakma. Al hayır. Öleceğim öleceğim öleceğim. İyileştir. Oh. Anan. Git lan. Git. Köşt. Geç geç geç. Ben. Niye? Git lan. Git lan, peşimi bırak. Ne? Oh, ucuz kurtuldum ya kurtlardan. Neyse. Ne? Birisiyle konuşmuyorum, videodayım. İlla göstereyim yani, değil mi? Al. Böyle bu oyun. Ormanda 99 gece kalıyorsun. Konuşma. Konuşma.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya abi. Acıktığını şimdi demeseydim. Kanka erteleyelim ya. Yemek barını birazcık daha şey yapalım. Yani tanıdığız oğlum. Değiliz de neyse. O kurtsa var ya, bu oyunun yapımcısı. Mükemmel. Ya mükemmel bir şey ya. Mükemmel bir. Mükemmel haberler geliyor ya bugün. Vallahi. Bizim şey neredeydi lan?
Burada bir yerlerdeydi. Burayı açtım. İyi çuval çıkmıştı. Neyse. Neyse. Burası neresi lan? Seviye 1. Ne alaka kanka? Ya abi. Abi. Gel lan buraya. Şevşenko. Oha oğlum uçtum. Hop namladık emmi. Al diyelim. Mikrodalga 3 veriyordu doğru lan. Deri gövde, deri gövde. Yes. Yes. Deri gövde, bunu bekliyordum ben. Uuu tüfek. Mükemmel oldu bu. Mükemmel ve üzeri oldu. Koş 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 koş. Ama yemek yemem lazım ya benim bir de. Kurt Bey. Bunlardan yemeyeyim ya. Abi ne yapacağım? Üzüm yiyeyim. Ya abi buna üzüm dememiz lazım. Niye çilek diyoruz oğlum? Allah Allah. Çok değişik ya. Hop tamam. Ya bir tane de morsel çıkmaz yani. Abartma oyun. Hop. Dedik. Namladık bunu da. Bunu hangisiydi oğlum? Heh tamam. Bunu da buraya koyalım. Aşınma diyelim. Hop. Brink. Hop. Kömürü de buraya koyduk mu? Lütfen de buraya koyduk. Tamam. Şimdi ne yapabiliyoruz? Ay tuzağı yapalım. Bir tane ay tuzağı. Bir tane tavşan. Aa ya. Benim aklım ermiyor abi. Yemin ediyorum ermiyor. Aa dur bekle ben. Yok olmaz. Abi dayanamayacağım. Bir tanesini yiyeceğim be. Pişirdik. Hop namladım. Gelsin. Ondan mı korkacağız? Dudun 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 dudun. Yani böyle bir bug var. O yüzden tüfeği bile kullanmaya gerek yok. Kaç mermisi varmış? 12. Sen bir git kanka. Senden korkuyorum ben. Her an saldırabilirsin. Ya oğlum iyice geç, iyice. İyice geç hadi. Hadi. Yes. Öldün gerizekalı. Hop. Yakalım şunu da. Hop sen de öl, sen de öl. Öl lan. Öl. Tamam. Hop. Bay bay kendinize.
Arkadaşlar bu class çok çok iyi şey yarıyor. Ay tuzağı yapalım. Bir tane daha ay tuzağı yapalım. Hop hop. Taşlar yaptık lan. Neyse. Hop. Şunu da buraya. Şunu da buraya. İlk çocuğun bir yerini bulalım. Mükemmel olur. Mükemmel. Dur bekle, ben çocuğun yerini arayacağım. Neyse 8 saniye kalmış. Çok az kalmış. Birisi ağlıyor lan. Aa. Ay. Ay. Samet Karataş'ı izleyen beni de izleyebilir. Düdün dün düdün. Neden izlemesin ki? Düdün dün düdün. Aa, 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 aa. Hayır. Hayır. Açlıktan ölüyorum. Açlıktan ölüyorum. Ver şunu ver. Aa. Abi ya. Evet arkadaşlar. Videonun sonu böyle. Evet. Hadi bay bay. Görüşürüz. Diğer videoda görüşürüz. Bye.